Peter, Alleyn'e çalışma için kucak dolusu parşömen vermişti. Bu yüzden Alleyn lordların yüzlerini tanımasa da armalarını biliyordu. Kırmızı Kale aşikar bir şekilde Redford'tu. Gri bir sakalı ve mülayim gözleri olan kısa boylu bir adam. İstilacı lordların arasında tek kadın olan Lady Waynwood giydiği koyu yeşil harmaninin göğsüne oltu taşı boncuklarla Waynwood'ların kırk tekerleğini işlemişti. Mor zeminde altın çan. Bu Belmore'du. Armut bedenli ve düşük omuzlu adamın sakalları çok katlı, çok katlı bir çeneden fışkıran gri bir dehşetti. Simon Templeton'ın sakalı Belmore'unkine kıyasla siyah ve sivriydi. Dokuz Yıldız Şövalyesi'nin gagalı burnu ve buz mavisi gözleri adamı zarif bir av kuşu gibi gösteriyordu. Şövalyelerin takımında dokuz siyah yıldız ile altın bir çarpı şövalyenin takımında, üstündeki takımında dokuz siyah yıldızla altın bir çarpı işareti vardı. Genç Lord Hunter'ın kakın pelerine, pelerinin yakasına iğnelenmiş broşu görene dek Alleyn'in kafası Genç Lord Hunter'ın kakın pelerine, pelerinin yakasına iğnelenmiş broşu görene dek Alleyn'in kafasını karıştırdı. Yelpaze şeklinde dizilmiş altı gümüş ok. Alleyn adamın yaşının 40-50 olduğunu tahmin ederdi. Genç Lord Hunter'ın babası hemen hemen 60 yıl boyunca Uzun Yay Kalesi'ni yönetmiş ve sonra öyle beklenmedik bir şekilde ölmüştü ki bazı insanlar genç lordun mirasını almak için acele ettiğini fısıldamıştı. Genç Lord Hunter'ın babası hemen hemen 60 yıl boyunca Uzun Yay Kalesi'ni yönetmiş ve öyle beklenmedik bir şekilde ölmüştü ki bazı insanlar genç lordun mirasını almak için acele ettiğini fısıldamıştı. Hunter'ın yanakları ve burnu elma gibi kırmızıydı. Adamın üzümlere düşkün olduğu belliydi. Alleyn, Hunter'ın kadehini boşaltır boşaltmaz Doldurmaya gayret etti. Gruptaki en genç adamın göğsünde pençelerini kan kırmızı bir kalbe geçirmiş üç kuzgun vardı. Kahverengi saçları omuz boyundaydı. Alnında serseri bir bukle kıvrılmıştı. Adamın sert ağzına ve huzursuz gözlerine bakarak Lyn Corbray diye düşündü Alayne. En son Royce'lar geldi. Lord Nestor ve Bronze Yohn. Yani Yohn diye yazılıyor. Ben Yon diyeyim artık. Çok en azından benim için telaffuzu çok zor yani. Taş yazılı ordu tazı kadar uzundu. Yani taz derken Sandor Clegane'i kastediyor. Taş yazılı ordu Sandor Clegane kadar uzundu. Gri saçlarına ve çizgilerle dolu yüzüne rağmen Lord Yohn o devasa ve eğri büğrü elleriyle kendisinden çok daha genç adamları çubuk kırarcasına bitirebilmiş gibi görünüyordu. Lord'un çizgili ve ciddi yüzü Sansa'ya adamın kış yarına geçirdiği zamanları anımsattı. Lord'u masada Lady Catelyn'le sessizce konuşurken hatırladı. <clears throat> Lord'u masada sessizce Lady Catelyn'le konuşurken hatırladı. Eğerinin arkasında bir erkek geyikle avdan dönen adamın duvarlarda patlayan sesini duydu. Onu avluda elinde talim kılıcıyla Lord Eddard'ı yere devirirken, sonra Sir Rodrik'i de yenmek için dönerken gördü. Beni tanıyacak diye düşündü Alayne. Nasıl tanımaz? Kendini Lord'un ayaklarına atıp onun korumasına girmek için yalvarmayı düşündü. Alayne şöyle düşünüyor. Kendini şimdi tabii daha evvelki bölümlerde hatırlarsak Eddard'ın çocukluğunun vadede geçtiğini biliyoruz. Jon Arryn'ın vesayetinde bütün çocukluğu orada geçiyor. Şimdi o yüzden de bunları çok iyi tanıyor bu vadinin lordlarına. Bilhassa da bu Yohn Royce'u, Nestor Royce'u, bunların birçoklarıyla çocukluktan beri arkadaş Eddard. Hatırlarsak ilk kitabın prologunda Waymar Royce, işte bu Yohn Royce'un oğlu oluyor. Waymar Royce'u Sur'a teslim etmek için kış yarından geçmişlerdi ve orada Sansa bu Yohn Royce'u görmüş oluyor. O anı hatırlıyor. Babasıyla işte talim yaptığını Yohn Royce'un vesaire. Şimdi arada böyle bir yakınlık olunca bir de Royce'lar galiba hatırladığım kadarıyla Catelyn sırf Jon Snow şey olmasın diye, varis olmasın diye bir taraftan düşünüyorum. Evet. Robb vasiyetini hazırlarken bu fikrini annesine anlatmıştı Catelyn Stark'a. Catelyn Stark da Jon Carr veliaht olmasın, işte yok pişler şöyle olur böyle olur, bin dereden su getirip sonra işte senin babanın teyzesinin oğlu var vadide Royce hanedanından, onlardan birisine veliaht tayin et gibi bir şey demişti. Robb da gayet bu duruma sinirlenmişti hatta. Hatırlarsak. Yani bir akrabalık bağı da var Sansa ile Royce'ların. Babasından dolayı. Tabii akrabaları ne kadar hani önemsediğimiz de tartışmalı da. Şimdi Sansa diyor ki, daha doğrusu Alayne. Bu arada şurada güzel bir detay var. Burayı kaçırmışım. Şimdi. Freyler ikizlerde Sansa'nın Lady annesini ve ağabeyini öldürdüklerinde bütün misafirperverlik yasalarını çiğnemişlerdi ama Alayne, Yohn Royce gibi soylu bir lordun aynı şeyi yapacak kadar alçalacağına inanmıyordu. Şimdi bak, burada ne diyor? Freyler ikizlerde Sansa'nın Lady annesini ve ağabeyini. Ağabeyi ve annesi öldürülen kişi Sansa. Ama şu an düşünen kişi Alayne. İkizlerde Sansa'nın annesini, Lady annesini ve ağabeyini öldürdüklerinde bütün misafirperverlik yasalarını çiğnemişlerdi. Ama Alayne, Yohn Royce gibi soylu bir lordun aynı şeyi yapacak kadar alçalmayacağına inanıyordu. Diyor. Biz yani bu Sansa Alayne karakter değişimini böyle hani artık Sansa o kadar Alayne hissediyor ki kendini, annesi ve ağabeyi öldürülen kişi bile o eskide kalan Sansa olmuş oluyor. Şimdi Sir Rodrik'i de yemek için dönerken gördü. Beni tanıyacak diye düşündü. Nasıl tanımaz? Kendisini Lord'un ayaklarına atıp onun korumasına girmek için yalvarmayı düşündü. Sonra Robb için dövüşmedi. Neden benim için dövüşsün? Savaş bitti ve kış yarı düştü diye düşündü tabii. Lord Royce dedi ürkek bir tavırla. Bunu Alayne diyor, Sansa yani. Lord Royce dedi ürkek bir tavırla. Soğuğu üstünüzden atmak için bir kadeh şarap alır mısınız?
Bronz Yohn Royce, arduvaz grisi gözleriyle Aleyne'in gördüğü <clears throat> en gür kaşların altında yarı gizlenmiş haldeydi. Adam Aleyne'e baktığında gözlerini kırıştırdı. "Seni tanıyor muyum çocuk?" dedi. Aleyne dilini yutmuş gibi hissetti. Ama Lord Nestor onu kurtardı. Aleyne, Lord Savunucu'nun nüfusuna kabul ettiği gayrimeşru kızı, dedi kuzenine. Serçe parmağın serçe parmağı boş durmamış, dedi Sir Lyn Corley, şeytani bir gülümsemeyle. Belmore güldü. Aleyne yanaklarının kızardığını hissedebiliyordu. "Kaç yaşındasın çocuk?" diye sordu Lady Waynwood. 14 Lady'm, dedi Sansa. Aleyne'in kaç yaşında olması gerektiğini bir an için unutmuştu. Bak burada bence bu kelimeler çok önemli. <clears throat> Ama bunu tabii ileride anlayacağız galiba. Yani basit bir detay gibi de ben böylesine bir yazarın bunları boş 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 yazacağını düşünmüyorum. Kaç yaşındasın çocuk diye sordu Lady Waynwood. 14 Lady'm diyor. Sansa, yani kendi ismi yazmış burada. Sansa, Aleyne'nin kaç yaşında olması gerektiğini bir an için unutmuştu. <clears throat> Çocuk değilim, çiçek açmış bir genç kızım, dedi. Çiçeği koparılmış bir genç kız olmadığını umalım, dedi genç Lord Hunter. Adamın çalıya benzeyen sakalı ağzını tamamen saklıyordu.